ASELSAN Kurumsal Sosyal Değer Projesi Tekno Macera'nın bugün Teknofest'teki deneyim alanındayız. Çocuklarla sabahtan beri yoğun bir şekilde buluşuyoruz. Çocuklarımıza bir soru soruyoruz. Diyoruz ki siz bir uzay istasyonu tasarlamak ve sahibi olmak mı istersiniz? Yoksa uzayda bir yolculuğa mı çıkmak istersiniz? Uzay istasyonu tasarlamak isteyen çocuklarımız burada uzay kitleriyle güneş enerjisiyle çalışan uzay istasyonu kitlerini yapıyor. Şu anda bir grubumuz başladı. Yolculuğa çıkmak isteyen çocuklarımız ise buradan astronot atölyesine geçebilmek için meşakkatli bir yola giriyorlar. Öncelikle astronot kıyafetlerini giymeleri gerekiyor. Burada astronot kıyafetlerimiz var. Aselsan'ımızın astronot kıyafetlerini giyiyorlar. Sonra kendi astronot kasklarını tasarlıyorlar aslında. Astronot kasklarını özelleştiriyorlar ve tasarlıyorlar. Tüm bunları yaptıktan sonra artık yola çıkmaya hazırlar. Sonrasında görev odasına gidiyoruz ve ASELSAN ürünleriyle tanıştırıyoruz onları. Görev odasında burada bir Aselsan'ın helikopter kokpit alanı var. Öncelikle ASELSAN ürünleriyle tanışıyorlar. Gerçek bir helikopter kokpitine erişim sağlıyorlar.
Bu görüntüde gördüğümüz ekran bir helikopterin pilotunun ya da ikinci pilotunun helikopteri uçurduğu anda görüntüleyebileceği bir ekran. Bu gösterge ekranında bu göstergeden başlayarak ne olduğunu anlayabiliriz. Bu göstergede helikopterin havalandığında havada eğimli mi, düz mü, çapraz pozisyonu, yani havadaki pozisyonunu gösteren bir gösterge. Bu üstteki gösterge ve alttaki gösterge şimdi gelecek. Bu iki göstergemiz bize yerden kaç fit uzaklıkta, yani yerle aramızdaki ölçü birimini veriyor. Bu alttaki dönen halkamız ise bizim helikopterdeki yönümüzü tayin edebilmemiz için yön pusulamız. Buradaki tek halka bizim helikopterdeki hızımızı gösteriyor. Buradaki tablo bloğu ise helikopterimizde iki adet yakıt tankeri bulunmaktadır. Sağdaki sağ tanker, soldaki sol tanker için. Buradaki bloklarda tankerlere ait sıcaklık ve basınç değerlerini gösteriyor. Orta bloğumuz ise motorlarımıza ait sıcaklık, basınç ve motor çalışma hızını gösteren değerler. Alttaki 1 ve 2 numaralı sütunlar ise motorumuzda bulunan 2 adet yakıt tankerine içinde bulunan yakıt miktarını gösteriyor. Alttaki sarı çizginin altına düştüğünde uçak yakıt az olduğu ihbarını veriyor ekrana.
Buradaki bütünleşik bir sütun grafiği ise buradaki tamamen ait olan grafiğin özetlenmiş bir biçimi. Bu bölüm sağ tanker için, sol tanker için, orta blok ise motorlara ait değerleri gösteriyor.
Sonra da ASELSAN telsizleriyle birlikte görevlerini tamamlıyorlar. Uzay bilgi yarışması var. Uzay bilgi yarışmasında 1'den 8'e kadar sorulara yanıt veriyorlar ve verdikleri bu yanıtların sonunda da bir parola elde ediyorlar. Parola Milli Teknoloji Hamlesi ASELSAN Tekno Macera ile TEKNOFEST 2023'te ve sonrasında da bir uzay biletine hak kazanıyorlar. Uzay biletini alan çocuklarımız burada bir uzay yolculuğunu açıyorlar. Harika. Şu anda da bir uzay yolculuğu hazırlandı. Son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Şu anda uzay yolculuğumuz başlamak üzere. Minik astronotlar buraya bir el sallayabilir mi? Herkes el sallasın. Harikasınız. Bugün nereye gidiyoruz? Harika. Kalkış için hazırız. Tamam. Ahmet Kaptan, uçur bizi. Uzay yolculuğunu tamamlayan çocuklarımız da sonrasında çıkış yapıyorlar. Alanımız bu kadar. Çok teşekkür ederiz.
Verilen görevini başarıyla tamamladı. Şimdiki görevin Ay'da, Mars'ta ve bizim gezegeninde bulunan üslerimizin yakıt kapsüllerini yerleştirmek. Başarılar dilerim. Uzay deneyimi için mesai.
Gel.